Bu kimin marulu bu?
Ama olmaz.
Bu kimi? Bu Alp'in marulu.
Allah. Şuraya koy.
E hadi. On aylık hasret.
Dur.
Büyük buluşma anı.
Hemen.
Karbonatlı sularda yıkanmış, bol yıkanmış.
Yok öyle bir şey ya.
İneğimiz. <laughs> Bu kimin marulu bu? Bu Alp'in marulu. <laughs>
Tamam.
Öbürünü yemeyeceğim mi?
Yiyeceğim.
<laughs> Bay bay.